Herkese merhaba kardeşlerim, ben Çağatay, namı değer Caca Reis. Bugün kardeşlerim sizlerin karşısına sıfırdan bir hesap kuracağım. Ve bu epik hediyesi falan da var kardeşlerim. Onları da almaya çalışacağım elimden geldiğince. Ve bu kadroyla klasman kasmaya çalışacağım kardeşlerim. Birinci klasmana çıkacağım. Allah'ın izniyle yenilmezsek kadromuzu güçlendireceğim. Sıfırdan bir seri kurup bu seriyi sizlerle beraber en sonuna kadar götürüp en sonunda da kardeşlerim bu hesabı sizlerden birine hediye edeceğim. Bu hesabı da bugün kurdum. Sözleşme haklarımız falan var. Yeni verdikleri etkinlikler var. 30. yıl dönümü için oyuncu falan veriyor kardeşim. Neymar'ı aldık, Messi'yi aldık. Bu Messi'yi sileriz zaten. Neymar'ımızı gene... Neymar nereden çıktı? Neymar bizi andı kardeşim. Neymar değil tabii ki de. Yamal'ı aldık. Yamal için de bize bir şeyler verecek bu oyun. Hemen girelim. Buradaki Messi'yi alacağız kardeşlerim. Buradaki Messi önemli. Direkt 101 oluyor. Ödeme onayı dedik. Bedavadan bir Showtime Messi aldık kardeşim. İlk Showtime'ımızı aldık. Gayet güzel. Takımımız da 101'lik 102'lik bir oyuncu olacak. 101 falan oluyor da. Messi'nin de açılımını sizlerle beraber yapalım dedim kardeşim. Hemen Messi'yi aldık. İndirdik aşağıya. Gel lan baba buraya. Paketledik onu. Şut mut çekiyor. Güzel oluyor bak kardeşim. Başlangıçta böyle bir şey vermesi. Ekstradan bir epik daha verecek. Oradan kimi verirse versin işimize yarayacak. Kardeşim Gareth Bale olur. Ondan sonra ne bileyim Van Basten olur. Hepsi olur yani. Hemen geçelim. Oradan da bir açılış yapalım. Sonra bir kadromuzu hafiften bir yürüteceğiz kardeşim Allah'ın izniyle. Geldik 15 tane futbolcunun arasına. Tümünü gör dedik. Kardeşlerim şunları görüyorsunuz ya. Babaları görüyorsunuz babaları. Kimi verirsen ver. Oliver Kahn olur. Yani kaleci de bizim için çok iyi olur. Haydi gelelim. Ama Gareth Bale verirse benim için bir daha iyi olur kardeşim ya. Gareth Bale'ı seviyorum. Bombacı kartı gelmiş bir de. Bomba bomba çekeriz uzaktan uzaktan. Onun bir şeyler yaparız. Kimi vermiş? Cannavaro verdi. O gayet güzel kardeşim. 106'lık bir stoperle başladık. Van Dijk'ın yanında sırıtmaz. Ya bence güzel gidiyoruz şu an. Cannavaro baba varsın. Her masada varsın kardeşim. İyisin iyi. Sıfırdan serimize can kattı Cannavaro. Bu sonradan ben bu işlemleri falan yaparım kardeşim. Bu reklamlar meklamlar oluyor ya. Belki oradan da bir 2-3 bir şey verir bize. Hemen girdik, hediye kutumuzda zaten onlar vardı. Kadromuzu da şöyle bir yapılandıralım kardeşim. Burada kimler gelmiş, kimler gelmiş. Şunlara bir bak şunlara. Otomatik seç diyeceğim. İstatistiğe göre kadromuz 2300 zaten kafadan oldu kardeşim. Şimdi bunları güçlendirmeme gerek yok. Maç oynarken de güçlenecekler. Buradan da baktığımız zaman Messi'yi sileceğiz kardeşim. Bu Messi'yi sileceğiz. Zamanla bunlar olacaklar. Hadi ben biraz görev yapayım. Tekrardan karşınıza geleceğim kardeşim. Tekrardan buralarda olacağız.
Kardeşlerim bütün görevleri yaptım. Yaptığım görevler sonrasında gördüğünüz gibi zaten hediye kutusu dolu. Görevler kısmı dolu kardeşim. İlk önce kontrol et diyelim. Burayı bir toplayalım. Hemen burayı topladık. 15'te kaldı. Bu perşembe günü yenilenecek. Bu paketi ben zaten açarım. E-futbolda da bir maç yaptım. O VSYZ ile yapılan maç oluyor ya kardeşlerim. Onu hallettim. Aradan çıkarttım. Ondan sonra burada da zaten 70 tane falan kasmışız. 250 bin altınımız oldu. Bir KMC yatırdım bu arada, onu da söyleyeyim. Bir KMC ile teknik direktörü ben kendim cebimden karşılamak istedim. Yanında da potlardan modlardan bir açılış yapacağız. Sıfırdan bir kadro kuruyoruz. Ve bunun güzel olmasını istiyoruz kardeşim. Pep Guardiola'yı aldım. Yanında David Villa'yı aldım kardeşim. Ruben Dias'ı falan da hediye olarak veriyor zaten. Yani güzel bir hesap yapmaya çalışıyorum sizler için. Bu hesabı da zaten sizlerden birine vereceğim için benlik bir problem yok. Hemen geçelim. 10 tane açılış hakkımız varmış. Nerelerden açılış hakkımız var? Onlara bakalım. Burada görev yapmıştık. Buradan kimi verir acaba? Bir Kylian Mbappe ya da Bellingham çeksem gayet güzel olabilir. Baktığımız zaman Lautaro Martinez iş görür kardeşim. Fırsatçı golcü. Her türlü iş görür. Burada da 8 tane açılış hakkımız var. Ücretsizden. Buradan bir Rijkaard, Maykart bir şey çıkmaz mı be baba?
Yok.
Bir tane boş attık. Boş atmasak daha iyi kardeşlerim. Bunları direkt geçli atıyorum. Ya bir şey vereceğini de düşünmüyorum doğru konuşmak gerekirse. Stoper mutoper veriyor ama hepsi 3 yıldız falan kardeşim. Bunları sileriz olmadı. Bir üstü müstü yandı, gene boş verdi kardeşim. 5 tane kaldı. Ben zaten bundan 46 tane açmıştım. Hiçbir şey vermemişti bana. 20 oyuncuyla imzalamışız. Bir şeyler olmuş. La bir Beckham Beckham bir şey ver be. Yok kanka, bana bu kadro ya bu paket bana yaramıyor. Bu paketten bana hiçbir şey vermiyor. Aha. Lan yok, gene vermedi ya. Joan Sivit kim kardeşim ya. Lanet olsun içimdeki bu insan sevgisine. Hiçbir şey vermeyecek gibi duruyor. Direkt geçti vuruyorum arkadaşlar. Lan ver işte şuradan bir şey ver kardeşim ya. Vermiyor abi. Vermemek için yemin etmiş. Şimdi bu adaylı sözleşmeleri almayacağım. Buradan bir Drogba çekiliş hakkımız varmış. Drogba'yı verecek mi bana? Lan içi yanmadı. Vermedi lan. Vallahi bir an çıktı zannettim kardeşim, çıkmamış. Şimdiye kadarki çıkarttığımız futbolcular arasında hiç iyi bir şey yok. Kadromuzu zaten en son göstermiştik. Görevler kısmından da şu son görevi de alalım.
Bakalım bakalım neler çıkacak, neler gelecek, neler olacak kardeşim. Yani ne yapabileceğiz? Bu kadroyu nasıl güçlendirebileceğiz? Kadromuzun gücü 2524 oldu. Maç oynadığım için bazıları gelişti. Yani buradan çoğu görevi de yaptım. DP olarak göstereyim kardeşim. Seviye antrenmanı diyeyim. 43 tane, 23 tane, 29 tane şeklinde var. 1390 MC'miz var. Bence gayet güzel. Cannavaro'yu çıkartmıştık zaten. Cannavaro da iyi. Yani buradan Lautaro'yu koyduk baba. Direkt. Yani şuradan 60'lıkların birini yerine koyalım. Lautaro'muz her türlü iş görür. Yanına santrafor olarak gene bir 60'lığın yerine koyayım. Şöyle yapalım kardeşim. O OS'ye çekelim Messi'yi. Bunlar iş yapacak abi. Hepsi iş yapacak. Ruben Dias'ı da güçlendireceğim zaten. Pep Guardiola'yı da gene bir 60'lığın yerine koyalım. Kadromuz bayağı şekilleniyor ha. Oldu 79. Ruben Dias'ı da Ake'nin yerine koydum. Bunu gene alacağım kardeşim. Şu 60'lığın yerine alırım bunu. 2616 oldu. Gayet güzel. Yedeklerimizde böyle başka iş yapabilecek. Ya şu santrafor şimdilik iş yapabilir bence. Şunun yerine bile koysak iş yapıyor. Sağ kanat bile şu an iş yapar kardeşim. Yani şu oyuncuların çoğu şu an iş yapar. Baktığımız zaman 2632 kolektif güce kadar çıktık. Güçlendireceğimiz oyuncular var. Güçlendirmeyeceğimiz oyuncular var. Elimizde 1390 MC var kardeşim. Geldik hemen. Sözleşme dedik. Paketler kısmından ben uzun topla kontra atak oynuyorum. O yüzden dolayı menajeri uzun topla kontra atak menajeri aldım. Şimdi 800 MC'miz var. Buradan bir forvet çekebiliriz Epic. 3 tane de pottan açabiliriz. Ya da 800'ün hepsini pota da deneyebiliriz. Pottaki oyuncuları geliştirmeyeceğimiz için. Yani Fernando Torres bence iş yapabilecek bir forvet. Lautaro düşüşte gelir bir şey olur diye. Onları düşünüyorum şu an. Yani şimdi bence David Villa'yı kesinlikle bir güçlendirelim. Otomatik seçim diyelim. David Villa'mızı güçlendirdik kardeşim. Messi güçlendirelim. Bak 4 seviye atlatabilmişiz zaten. Messi'mizi de güçlendirdik. Takımımız canlanıyor kardeşim. Aynı şekilde seviye antrenmanı dediğimiz zaman otomatik seçim. Cannavaro'yu da güçlendirdik. 3 tane şu an güçlü oyuncumuz net var elimizde. Yamal'ı falan onları biraz bekletmeyi düşünüyorum. Torres'i bence almayalım. Pottan açalım. Torres'i de zaten gidecek. Pottan açmamız bizim için şu an daha mantıklı.
Hemen girelim sözleşme diyelim. Pottan güzel oyuncular çıkartabilirsek Bellingham olur. Ondan sonra Mbappe olur. Bunları güçlendirmeyeceğimiz için kadromuz daha da güçlenecek. Ve bunda sınırsız açılış hakkı var yani. DOS oyuncusu geldi. İş görür. 92'lik bile olsa kardeşim iş görür şu an. Bizim kadromuzda her türlü iş yapar. Çünkü kadroyu sıfırdan kuruyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman sağ kanat geldi. Yedeklerde iş görür kardeşim. Bir daha açalım. Olmadı baba. Tonali, Tonali bak Tonali çok güzel oldu. Bu kadroya Tonali çok güzel oldu şimdilik. Ya buradakilerin hepsini, bu MC'lerin hepsini potta harcayacağım kardeşim. Yani kardeşlerim bilginiz olsun. O kalorifer geldi. Güzel. Gayet iyi. Sol bek sorunumuzu da çözdük. Bir Bellingham ya. Isak geldi. Yedek santrafor. Isak da gayet güçlü bir oyuncu. 3 tane kaldı. Mbappe, Bellingham istiyorum kardeşim ya. Mbappe, Bellingham. Dybala geldi. Dybala da iş görür. Ya ama bana bir Mbappe, Bellingham ver ya. Baba yapma baba. Mbappe, Bellingham vermedi kardeşim. Vermedi. Üzüyorsun bizi Konami. Sıfırdan kurduğumuz kadroda bunlar yapılmaz kardeşim ya. Ayew geldi. Kalecimiz Ayew mi olacak acaba? Şimdi burada sözleşmeliler var kardeşim. Başka açabileceğimiz bir yer kalmadı. Sözleşmeliden bir kaleci bir de Kimmich'i çekmeyi düşünüyorum şu an için. Kalecimiz David Raya. Boyu kısa ama olsun. Bence iş yapabilecek bir oyuncu. Kaleciyi de çektik. Yanına da Kimmich çekeceğim kardeşim. Kimmich de her türlü iş görebilecek bir oyuncu bence. Geri kalan oyuncular büyük bir ihtimalle buradan Arthur olacak. Arthur'u alamıyormuşuz pardon. 4 yıldızlardan alacağız 2 tane. 3 tane alabiliyormuşuz pardon. Ya valla bence güzel oluyor. Güzel. Güzel kadro şekilleniyor. Ben bunları direkt alayım, size izletmeme gerek yok. Tekrardan kadro kurulumunda karşınıza geleceğim kardeşlerim. Kadro kurulumuna tekrar geldik kardeşlerim. Kalorifer. Bence senin yerine direkt geçebilir. Kaloriferimiz gayet güzel oldu. Yakıştı buraya kardeşim. Helalin var. Sağ bek. Abi Tonali buraya gel. Baba Tonali güzel oldu. Dybala. Dybala her türlü iş görebilir. Yedeklere direkt koymamız lazım. Yani kadro 3000'i geçecek mi acaba? İshak. İshak babacığım. İshak gel gel gel. Bak burada hemen 63'lük bir oyuncunun yerine İshak'ı koyduk. Sağ kanat oyuncumuz.
Burada kimin yerine koyabiliriz ki bunu? Bu adamın yerine bile koyabilirim şu an için. Sol kanat oyuncumuz da var. Gel kardeşim gel gel. Dosta yedeğimiz var kardeşim. Oyarzabal'ın yerine koyalım. Şu an için bile 2843 oldu. Yedek kalecimiz var. Yedek kalecimizi Ake'nin yerine koyacağım. Stoper Valverde'nin yerine koyalım. Bunları güçlendirmeyeceğim için şimdilik direkt koyuyorum arkadaşlar. Hani güçlendireceğimiz oyuncuların yerine koyuyorum ki direkt gücümüz yükselsin. Bence Kimi her türlü iş görebilecek bir oyuncu. Kimi burada kimin yerine alabiliriz? Kimi kardeşimi bence burada 91'lik kalecinin yerine alırız. Onu güçlendireceğim çünkü. Yanında da Raya. Raya ile kaleciyi bir kıyaslayacağım. Hangisi daha güçlüyse ona göre koyacağım kardeşim. O OS oyuncumuzun yerine de Raya'yı alalım. Burada baktığımız zaman Pep Guardiola'yı kesinlikle güçlendirmemiz lazım. Seviye antrenmanı diyelim. Abi çok gidiyor ya. Çok gidiyor. Pep Guardiola'yı da güçlendirdik. Gayet güzel. Ruben Dias güçlendirmemiz lazım. Ruben Dias'ı da güçlendirdik. 84 oldu. Kardeşim burada son demlerimizi oynuyoruz. Lamine Yamal'ı da güçlendirdik. Gayet güzel. Bir kalecimiz kaldı. Kaleci Donnarumma'nın boyu daha uzun aslında. Ama diğer kaleciyi de güçlendirmem lazım diye düşünüyorum. Donnarumma'ya bakalım hemen. Ama renkli bir kart olsun değil mi kardeşlerim ya? David Raya. Renkli bir kart olması benim için daha iyi. Hemen David Raya'yı da güçlendirdik. Bence çok güzel gidiyor şu an. Seviye antrenmanı dedik. Kimmich kardeşimi de güçlendirdik. Güçlendirebildik yani. Gitti kartlarımız. David Raya. Geldin buraya. Kadromuz şu anda bu şekilde gayet güzel gidiyor. Oyuncu rolleri. Abi defansif tabii ki de. Baktığımız zaman yani şu teknik direktörde bile 95'in altında oyuncu yok. Burada bir tek sağ bekimiz kaldı. Sağ bek yedeklerde de güçlendirmediğimiz birkaç isim var tabi. Sağ bek yetecek mi acaba? Seviye antrenmanı diyelim. Yetmeyecek. Kaydetme. Ben hemen birkaç oyuncu silip geliyorum kardeşim. Kardeşlerim birkaç tane oyuncu sildim. Seviye antrenmanı diyelim. Vallahi senin güçlenmen lazım. Ya güçlendi. Her türlü yetti zaten. 2938.
Sizce bu kadroyu teknik direktörü de alırsam 3000'i geçer mi diye soruyorum kardeşlerim. Haydi bakalım geçelim. Ve menajeri değiştir diyelim. Martinez baba. Uzun topla kontra atak 3069 oldu. Bence gayet güzel. Yani 99'un altında en azından bir oyuncumuz yok şu an için. Yedeklerimize baktığımız zaman da 95-96. Bu adamı da biraz daha geliştirirsek kolektif gücümüz bence biraz daha artacak. 3074. Aslında şöyle yapsam direkt ama yetmiyormuş. Aynı zaten kolektif güçleri. Bence bu şekilde bir hesap oldu. Bu hesabı sizlerden birine vereceğimi zaten söylemiştim. Güçlendirici üretimimiz var mıymış? Bir tane seçmeli varmış kardeşim. Onu da Cannavara'ya bastım. Ona da gitti, fantastik çıktı. Bir şey çıktı kardeşim. 105 oluyor. 105'lik bir Cannavaro'muz var. Güzel de bir takım oluştu bence. Bu kadroyla biraz klasman kasacağım. Sonrasında da sizlerden birine hediye olarak vereceğim. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın kardeşlerim. Seviliyorsunuz. Kardeşlerim, GP ile alınan DP'leri unutmuşum. Burada Foden'ı güçlendirmeyi unutmuşum bu arada. Hemen Foden'ımızı da otomatik seçim desek. Yani ne kadar güçlenirse o kadar iyi bizim için. Kolektif gücümüz şu an için 3080 oldu. Bence bir günde yapılabilecek en iyi kolektif güçlerinden biri diyebilirim. Bir günde 3080'lik bir kolektif güç yaptık. Ya bence gayet başarılı bir kolektif güç. Yani tekrardan dediğim gibi kardeşlerim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.